Burada gösterilen kıymetli gayretler çok önemlidir. Ancak Erdoğan'ın uluslararası toplumdan, Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden hissetmesi gereken basıncın %10'unu bile hissettiğini ifade etsem yanlış olur. Erdoğan şu an Türkiye'nin sahibi gibi davranmakta, Avrupa'nın güvenlik kaygılarını kendince yönetmekte ve Türkiye'de %51 ile seçildiği pozisyonda son yapılan anketlerde %30'un altına düşmüşken, partimiz son yapılan seçimlerde birinci parti olmuş, belediyelerin %65'ini kazanmış, ekonominin %85'ini belediyeler açısından yönetiyorken, son ankette %41'lere oyu çıkmışken maalesef Avrupa'daki ülkeler, o ülkelerin yöneticileri Erdoğan'ı alternatifsiz ve ila nihayet Türkiye'nin lideri gibi gördükleri ve bunu ona da hissettirdikleri için bu onu iç politikada elverişle kullanmaya ve Erdoğan'dan başka dünyanın bir seçeneği yok, Erdoğan'dan vazgeçmezler izlenimini iç politikada kullanmaya devam etmektedir.